Sen hayatıma girdin. Sen gönlüme girdin. Sen benim öyle bir şey oldun ki çiçek açtırdın hayatımda. Sen benim kurban olduğumsun. Sen benim her şeyimsin bir tanem. İşte bu kalp böyle diyor. Seviyorum seni diyor. Haykırıyor dağlara taşlara. Sen benim her şeyimsin be kurban olduğum. Kalbimi sustursam gönlüm susmuyor. Seviyorum diye haykırıyor. İkisi de sussa gözlerim, gözlerim susmuyor. Her yerde seni arıyor. Sen benim kurban olduğumsun. Sen benim her şeyimsin. Seviyorum be seni gülüm. Ve arkadaşlar bu şiirimiz de tabii ki Ahmet